Selamlar hepinize, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu iş konusunda çok tecrübeli olduğum söylenemez açıkçası. Ben şimdi sizlere kısaca neden bu videoyu çektiğim, nasıl bir seri izleyeceğimiz hakkında kısa bir bilgi vereyim. Şimdi bu genel geçer şeyleri serimizde öğreneceksiniz. Ben seriye şöyle başlamak istedim. Öncelikle bir ana ekranımızı kısaca tanıyalım. Ardından ben sizlere her hero ile ilgili nasıl oynanır serisine başlayarak sizlere her rolde orman, solo, destek, AD carry, mid lane konusunda bütün hero'larda elimden geldiğince öğretici videolar hazırlamak istiyorum. Şimdi kısa kısa bilgilerle geçelim bu ana ekranımızı. Burada sembol bölümünüz var. Sembol bölümünde sembole bir kere daha tıkladığınızda bu simgeyi değiştirebiliyorsunuz. Oyun size belli ödüller karşılığında böyle simgeler hediye ediyor. Burada arka planda da tabii bunların hiçbir etkisi yok. Lakin değiştirebiliyorsunuz. Örneğin kostümlü bir karakter Zed'imiz var. Zed'i arka plan yaptık. Burada en çok oynadığınız karakterler. Bunlarla ilgili KDA'larınız. Burada kaç adet oyun oynadınız? Kaç gün oyunda geçirdiniz? Kaç şampiyonunuz var? Ve kaç kostümünüz var gibi bilgileri alabiliyorsunuz. Bunun dışında etkinlikleri her zaman takip edin. Burada ilerlediğiniz görevleri toplamayı unutmayın. Çünkü bu etkinlik son bulduktan sonra bunları toplayamazsınız. Bakın burada daha fazla herhalde ilerlememiz var. İlerlemenin üstüne tıklayarak zaten ödülleri alabiliyoruz. Bu ekranda da burada yine takas edebiliyoruz. Ben biraz daha biriktirmeyi düşünüyorum çünkü burada isteyeceğim kostümler olabilir. Bu çünkü poro para diyor. Bu herhalde etkinliklerle birikecek. Ardından da kullanacağız. Burada da günlük görevimizi de aldık. Seviye atladık. Seviye atladığımızda muhtemelen şampiyon açacak demeye kalmadan nasıl açtı.
Ölüm getiriyor.
Şöyle ormana gideceğimizi belirtelim. Evet, ormanı aldık gibi duruyor. Şimdi benim oynayacağım karakter Jax. Şu şekilde kendi halini göstereyim. Burada da kostüm var. Kostüm oyunda zaten. Şimdi Jax'a genel itibariyle yenilmezlik var. Burada özelliğin üstüne basılı tutarak okuyabiliyorsunuz. Burada Gaddar'ı ben kullanmayı tercih etmeyeceğim. Zafer var. Şampiyon alt ettikçe canımızın %10'unu yeniliyor. Gerçekten çok iş yapıyor.
Ve hareket hızı. Neden hareket hızı olur?
Geldin.
Uzun kılıcımızı alarak başlıyoruz. Şimdi Jax'ta ilk önce bu skill'i açıyoruz.
Geliyorum.
Normal LoL'de E skill diye geçer ve red'den başlıyoruz.
Geliyorum. Minyonlar harekete geçti.
Sebebi düz vuruş odaklı bir şampiyon olmamız. Manamız çabuk bitmiyor.
Tehlike.
Bu yüzden red daha öncelikli bizim için. Yanma etkisi bizim için daha öncelikli.
Tehlike.
Şimdi küçük infolar da vereceğim sizlere.
Geliyorum.
Bir düz vuruş yapıp ardından hemen E'yi açıyoruz. Hasar yemiyoruz.
Geliyorum.
Stunlıyoruz. Bir düz vuruş ardından E'yi işte. Hafif hafif çekerek
İlk kan döküldü. Rakip katledildi.
çekerek, çünkü diğer moba bile yaklaşmamız bizim için bir artı. Buna çarpımı atmayacağım.
Üst kule saldırı altında.
Güzel. Şöyle. Yanma etkisiyle gelecek.
Üst kule saldırı altında. Geri çekil.
E'mizi de açmayacağım. Çarpımızı saklayarak ilerliyoruz. Şurada bir şeyler oluyor sanki.
Geri çekil.
Yetişebilir miyiz? Yok. Biraz XP'sinden çaldık en sonun. Şöyle bir kombomuz var. Totem attığınız yere de atlayabiliyorsunuz. Sanki onu yaptım mı yoksa maviye mi atladım onu tam seçemedim.
Rakip katledildi.
Bunları kısaca açıklayalım. Şimdi buradaki görüşü biri açtı.
Rakip katledildi.
Biz göründük. Büyü bakmış olabilir. Canımızın azaldığını da gördüm. Şimdi size kısaca skill'lerinden de bahsedeyim.
Üst kule saldırı altında.
İlk açtığım skill mavi görüş. Havada açıkken, yani asasını çevirirken hasar almıyor ve bu E süresi dolduğunda stun. Ama dolmadan da kapatabilirsiniz ama bir tur çevirmesi mutlaka gerekiyor. W'su AD ve AP'yi birleştirerek fazladan bir burst hasar çıkarmasını sağlıyor Jax'ın. Evet, biri bakmış bize ama gelmemiş.
Üst kule saldırı altında.
Şimdi kurtlarımızı alacağız. Jax şöyle bir hero. Oyun başında elinizden geldiğince fazla camp almanız gerekiyor.
Seriye bağladı.
Yani Jax birazcık late karakteri, oyun sonu karakteri. Özellikle hero'ların hangi levellerde güçlü olduğunu, ne aldığında güçlü olduğunu zamanla öğreneceksiniz.
Üst kule saldırı altında.
Şimdi şuradan
Üst kule saldırı altında.
şu canı alıp alt yampiri en azından ben almak istiyorum. Çünkü bu nehirde kestiğiniz yampirler takımınıza görüş veriyorlar. Bu oyunda her şey görüş. Yani bir lane'i görmek, bir karakterin bir yere gidişini önceden görmek. Bu oyun tamamen görüş üstüne kurulu bir oyun. Ve buna göre oynamanız gerekiyor.
Takımından biri katledildi.
Şimdi Garen'in büyük ihtimalle canı az. Bir pushlayalım.
Rakip katledildi.
Bir de buraya geldi.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Temiz bir şekilde killimizi aldık burada.
Aman vermiyor.
Bir yanlış oynadı. Daha doğrusu belki bilgisayarın
2'de 2. Durdurulamıyor.
bir sürü de kule alırız. Hatta alırız.
İlk kule yerle bir oldu. Ejder ortaya çıktı.
Buradan. Burası tehlikeli bir alarm olan. Çünkü canımız istemediği kadar azaldı. Bir an sanki base atıp item alıp dönmüşüm gibi hissettim ama itemsizken çok da agresif olmasının hiç gereği yok. Şimdi kayacılarımızı hiç almayalım. Ejderhayı alalım. Bu arada aldığınız mob sizinle birlikte level atlıyor. Yani her mob kesip doğduğunda o mob daha zor olmaya başlıyor. Bu da olay bilgi olarak aklınızda bulunsun. Bu oyundaki en önemli şey boşluk. Yani her aldığınız bir şeyi keserken veya bir görüş dahi almak olsa bile bir aktivite içerisine geçmeli ki geri kalmayasınız.
Ezip geçiyor.
Çünkü siz ne kadar kill'de önde olduğunuzu düşünseniz de minyonu daha fazla kesen size göre bir öncelik kazanabilir.
Üst kule saldırı altında.
Şimdi bakın mesela bir her eli boş oynayan gank'ten zararlı çıkıyor bence. Çünkü sürekli lane pushlayıp sürekli minyon biçiyor. Şu anda ben en önemli üçlüyü bitirmiş durumdayım.
Kendini aştı.
Üçlü kuvvet bu karakterin ilk büyük güç patlamasıdır. Üçlü kuvveti aldıktan sonra Jax artık çok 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 rahat bir karakter haline geliyor. Çünkü jungle hızlı dönmeye başlıyor. Orman camplerini hızlı kestikçe daha fazla lane girebiliyor, daha fazla etki gösteriyor vesaire vesaire. Şimdi tahminimce bir ejderhaya girmemiştir. Çünkü Vi denen karakter ejderhayı kolay kesebilen bir karakter değil. Büyük ihtimal üst ormanda jungle gitmeyi düşünüyor.
Destan yazdı. 2'de 2.
Ama alt ormana kadar geçmiş hatta oyun.
Destan yazdı.
O zaman biz bu boşluğu değerlendirip gerçi Garen'e bir gitsek mi? Gitmeyelim. Garen'i kule altına gidiyor.
Rakip katledildi.
Gel gel. Ejderha Drake
Alt kule saldırı altında.
Şimdi Garen'in, pardon, Jax'ın en önemli pasifi şu.
Alameti ortaya çıktı.
Jax üçüncü düz vuruşlarında fazla hasar verir ve düz vuruş yaptıkça vuruş hızı artar.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yani şöyle, 800'e kadar birikir bu.
Takımın ejderi katletti. Geliyorum.
800 kadar düz vuruş yaptıktan sonra çok hızlı bir atak hızına sahip olur.
Destan yazdı.
Bundan dolayı Jax'a 1-2 tane hasar itemi çıktıktan sonra tank da çıksanız Jax çok vurur.
Geliyorum.
Bu da görüş açmamıza yarıyor. Bu sayede o bölgede totem var mı, biri var mı bilgileri almamızı sağlıyor.
Rakip katledildi.
Şu sarı alanda şu. Bu mobu buradan dışarı çıkarırsanız geri döner.
Destan yazdı.
O sarı alanı size bildiriyor. Şimdi yanağı ile yeniden frenzy açıldı.
Bir rakibi katlettin. Rakip katledildi.
Şimdi
Takımından biri geliyorum.
Jax 1v5 yapabilecek bir karakter değildir arkadaşlar. Yani bazı karakterlerin gücünü ve potansiyelini bilmeniz gerekiyor. Jax tam bir kule canavarıdır. Hızlı bir çok iyi bir gank olur, görevleri çok hızlı yapar.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Eğer kastıysa çok rahat 1v2 veya 2v1 atar.
Destan yazdı.
Ama Jax'la tutup 5 kişi birden tek başına kesmek çoğu hero'nun yapamaz ama bazıları var.
Geliyorum.
Ama Jax bunlardan biri değil.
Geliyorum. Destan yazdı.
Evet, burayı temizledik. Boşta gidiyoruz. Tutuşturan Albaz Kemal mantalitesiyle ne görürsek kesiyoruz. Yani bu oyuna ne görürseniz dadın. Ama örneğin mid lane'in gelip adam lane yaparken adamın XP'sini de bölmeyin.
Destan yazdı.
Gidin ormanınızı dönün. Yani bu oyunda XP, minyon farmı en öncelikli şeyler. Bunları bilmiyorum. Hepsi ilerleyen kendi oyunu sürekli panayıra çevirmeyin. Sürekli midde gidip kavga dövüş. Bu oyun tamamen kavga dövüş üstüne kurulu bir oyun. Aklıyla oynayan bu oyun aslına bakarsanız. Takım arkadaşınıza da atlayabilirsiniz.
Geliyorum. Destan yazdı.
Buradan Twisted Fate bir şu an bir açalım. İstemiyorum.
Rakip katledildi. Seriye bağladın.
Görüyorsunuz yüksek seviyede artıyor.
Rakip katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Düz vuruş yaptıkça, düz vuruşunuzu stackledikçe güçleniyor.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Şimdi size nasıl Wild Rift'i nasıl keser? Gözünü açtığında arkasından bir tane vuruş yapmanız kafi. Ne yazık ki yandan çalıştıracağım.
Geliyorum.
Takımın vadinin alametini katletti.
Vadinin alametini başlatayım. Zaten en önceki lane otomatik olarak atacaktır. Vadinin alametiyle oyuna devam edelim. Önünü açmamız lazım ki kulelere kafa atabilsin rahatlıkla. Jax'ın zaten çok aşırı bir mekaniklik bir durumu yok.
Seriye bağladı.
Jax'ın en önemli özelliklerinden birisi şu göstereyim.
2'de 2. Aman vermiyor.
Burada totem var. Toteme doğru atlama şansınız var. Gerçi şunu mesela size göstereceğim onu. Çünkü kaçarken çok işinize yarayacak.
Baron Nashor ortaya çıktı.
Sürekli yakalaması lazım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şu minyonlarımı geçmesi lazım. Daha doğrusu bakalım. Yok. Toteme atlama özelliğini kaldırmışlar. Yani normal LoL'de bilgisayar versiyonunda bu özellik mevcut.
Ejder ortaya çıktı.
Ama burada değil. Anladığımız kadarıyla.
Alt kule saldırı altında.
Neyse.
Alt kule saldırı altında. Kulesi yerle bir oldu.
Almaya devam edelim. Ama Jinx'i atlayabiliyoruz.
Alt kule saldırı altında.
Yine minyon aldı. Çok enteresan bir anla karşı karşıyayız.
Geliyorum. Takımın ejderi katletti.
Kaçırıyoruz.
Aman vermiyorsun.
Bu kadar. Yani skill'lerinizi saklamayı unutmayın. Adamı düz vuruş yapabiliyorken dümdüz üstüne atlamanız bir işe yaramaz. Yani Jax'ın zaten düz vuruşları Q'dan fazla vuruyor. Q'yu yakalamak için kullanın.
Geliyorum. Durdurulamıyor.
Yani zaten yetiştiğiniz bir adamın tepesine tepesine atlamanın alakası yok.
Rakip katledildi.
Bu oyun aslında basit bir oyun. Hangi dakikada güçlendiğinizi, ne zaman güçlendiğinizi bildiğiniz takdirde çok kolay bir oyun haline gelecek sizler için. Erken safhalarda Gold'a plata çıkana kadar oradan sonra kendinize göre rakipleriniz, yetenekleriniz ve refleksleriniz çerçevesi olacak.
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Buraya kadar. Geliyorum.
Veyahut kompozisyonunuza göre oyun kazanıp kaybetmeye devam edeceksiniz.
2'de 2. Rakip katledildi.
Tabii ki bu tamamen bir oyun.
Katliam.
Ama keyif almak için her zaman diyorum kurallarına göre oynayın.
3'te 3. Seriye bağladı.
Bu sizin için de geçerli, takım arkadaşlarınız için de geçerli. Yani siz bir oyun ne kadar ciddiye alır ve gerçekten hırslı bir şekilde bu oyun kurallarına göre oynarsanız siz de keyif alacaksınız, takım arkadaşlarınız da keyif alacak.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Ezip geçiyor. Geliyorum.
Sadece bir item aldık. Başka item almadık.
Kendini aştı.
Gördüğünüz gibi totemimizi atalım.
Aman vermiyor. 2'de 2.
Bitirelim.
Durdurulamıyor.
Jax'la ama bir oyunda anlayabilirsiniz.
Katliam.
Çok güçlü oynayın.
3'te 3.
Çok basit bir oyun aynı zamanda.
Takımından biri katledildi. Ezip geçiyor. Buraya kadar.
Evet. Bu şekilde oyun sonu ekranımıza geçelim.
Zafer.
Kısaca analizimizi yapalım. Ardından